Herkese selam. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle yan çantalı sehpanın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bunu Trendyol'dan aldık bu ürünü. Ölçüleri altmış santim, yükseklik derinlik kırk beş santim, genişliği de kırk beş santim ürünümüzün. Salonda veya oturma odasında kullanım için idealdir. Şimdi kurulumunu ve montaj aşamasını gerçekleştirelim. Kutunun içerisinden iki adet ayak çıktı. Ve bir de minder kısmı çıktı. Şimdi bunları kuracağım. İçerisinden bir adet paket çıktı. Burada vidaları, sabitleme aparatları falan var. Şimdi paketi açıyorum. Burada da kurulum şemasını göndermişler. Buna göre kuracağız şimdi. Vidalama ve sağlamlaştırma işlemi bitirdikten sonra şimdi ayaklarını takıyoruz. Şimdi çantayı takacağız. Çantayı buradaki delikleri buralara sabitlememiz gerekiyor. Kurulumu oldukça basit bir ürün. Ve burada böyle kapakları var. Klips diyebiliriz. Bunları da silikon conta gibi bunları yerine oturtuyoruz ki dergiliğimiz çıkmasın. Sehpa kısmına geldik şimdi. İki adet fazladan aparat çıktı. Bunların içi delik, muhtemelen duvara falan sabitlemek içindir. Ürünün kurulum aşamasını bitirdik. Siz de ürünü beğendiyseniz açıklama kısmında linkini paylaşacağım. Oradan bulabilirsiniz. Benim de anlatımımı beğendiyseniz videoyu da beğenmeden geçmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.